Herkese merhaba. Bugün E serisiyle birlikteyiz. Makyajlı ve makyajsız olarak. Ee, ikisinin farklarına bakacağız. Bu arada iki aracımız da iki bin yirmi model. iki bin yirmi yılının ilk altı ayında çıkan, son altı ayında çıkan modellerimiz. E serisi bugüne kadar hep iki parçalı far grubuyla dikkatimizi çekiyordu. İki parçalı far grubundan sonra tek parçaya geçince bunu gündüz farlarıyla ikiye ayırmışlardı. Yine bize uzaktan baktığımız zaman gece ve gündüz E serisi olduğunu anlayabiliyorduk. Fakat ilk defa yıllar sonra makyajla birlikte artık E serisi büyük abisi ve küçük kardeşi C serisinden hemen hemen çok yaklaştı tasarım olarak. Araçların farklılıklarından bahsedecek olursak dediğim gibi yüz ifadeleri tamamen değişti. Ee, makyajsız olan o yıllara ait iki bin on üç ve sonrası iki bin on üç iki bin yirmi arasındaki Mercedes'in yüzüne sahip, yüz hatlarına sahip. Ee, iki bin yirminin ikinci yarısından sonraki E serisi de bundan sonra çıkacak olan S serisi ve C serisinin yüz hatlarına sahip. Büyük ızgara yerini biraz daha küçük ızgaraya bıraktı. Bunun da sebebi e, yine Mercedes'in buraları da tampondur. Yani kaporta burada biter. Buradan sonrası tampondur. E, şu kısım biraz A M G'lerdeki gibi e, iç kısma yerleştirilmiş ızgara. Exclusive seçeneklerde burası da krom olduğu için eskiden ızgara daha büyük gözüküyordu. Fakat A M G gibi e, burayı da artık gövde rengi bıraktıkları için ızgara gözümüze küçük gözüküyor. Aslında hemen hemen e, havalandırma kısmı olarak eşit seviyede bence. Sadece bizi şu üst parçadaki büyük nikelaj aldatıyor. Eskisi daha büyük ızgaralı gibi duruyor. Ee, yenisi biraz daha küçük gibi duruyor ama tamamen göz yanılması. Ee, altlarda hava delikleri var. Bu hava deliklerinde ben çok değişiklik görmedim. Sadece nikelaj oranı arttırılmış. Ee, bu biraz daha rengi siyah olduğu için özellikle Maybach gibi duruyor. Çünkü nikelaj oranında ciddi artış var. Ee, bunun köşelerindeki nikelajlar bunda çepeçevre gidiyor. O yüzden e, yüzde bir değişiklik var aslında. E serisinin makyajı gerçekten kasa değişikliği gibi olmuş. Yani C serisinin makyajında çok bir fark yoktu. Yani ızgara ve far şekilleri asla değişmemişti. Fakat E serisi gerçekten yeni kasa gibi olmuş. Çok başarılı olmuş. Birazdan içine ve arkasına da bakacağız. Gelin aracın içine bakalım. Neler değişmiş? Hafızalı ve elektrikli koltuklar zaten makyajsızda da standarttı. Burada right tuşu vardı. Yan koltuğumuzu seçtiğimiz, yan koltuğumuza müdahale ettiğimiz. O tuş artık bulunmuyor. Bir önceki E serisi videomda da bahsetmiştim zaten. Burmester ses sistemleri standart hale geldi. Edition bir paketi olduğu için. Araçtan aslında önceki videoda detaylıca bahsetmiştik. Çok küçük görsel farklılıklar var içeride. Mesela dikiz aynası bir iki milimlik çerçeveye sahipti makyajsızda. Bunda komple aynı olmuş çerçevesiz. Normal bir yolcunun fark edebileceği detaylar yok içeride. Fakat dışarıda herkesin fark edebileceği detaylar var. E, makyajlı aracımızdan inebiliriz. E, makyajsıza bir bakalım. Onun içinde neler vardı, neler değişti. Makyajsız aracımıza biniyoruz. Bundaki farklılıklara bakacağız. Evet, bunda iki araç da exclusive olduğu için birbirlerinin farklarını göstermem çok daha kolay aslında. Makyajsızda medya ekranı dokunmatik değildi. O yüzden burada eski nesil touchpad'le o ekranı yönetebiliyorduk. Bu direksiyon eski nesil olan bir direksiyon. Yani üzerinde dokunmatik touch barlar vardı, evet. E, makyajı da komple dokunmatik oldu. Evet, E'lerin arkasına geldik. E, sizce hangisi daha güzel? Makyajsız olan mı, makyajlı olan mı? Yorumlarda sizin de fikrinizi almak istiyorum.
Ee, E'de ne gibi değişiklikler oldu makyajda? Bana sorarsanız e, zaten tamponlarda çok bir değişiklik göremiyorsunuz. Sadece reflektörlerin yanlarında e, şu kısımlarda e, biraz bir değişiklik var. Normalde reflektörlerin üzerinden düz çizgi devam ederken e, burada o çizgi biraz devam edip kaybolmuş. Onun dışında difüzör kısmında, yani şuralarda ben hiçbir değişiklik göremedim. Arka stop grubu komple değişti tabii ki. Şu anda çok fark edemiyorsunuz. Fakat farlar yanmadığı zaman e, makyajsız olan birkaç ton daha açık. Yani kırmızısı birkaç ton daha açık. Makyajlı olan da biraz karartılmış e, arka stoplar var. Onun dışında ince uzun stop grubuna geçildi artık Mercedes'te. E, stationlar gibi oldu. Station versiyonlardaki gibi e, çift parçalı stop grubunu kullanıyor. E, iki bin on üç yılında S serisiyle birlikte hayatımıza giren şu tarz stoplar C'de ve E'de devam etmişti. Hatta e, üçü de ilk çıktığında, yani iki bin on altı yılında E'de çıktığında S, C, E arkadan baktığımızda çok fazla ayırt edemiyorduk. Bu gelenek devam edecek. Ee, yeni çıkacak olan C serisinde de bu stop grubu kullanılacak. Birkaç ay sonra e, inşallah göreceğimiz S serisinde de bu stop grubu kullanılacak. Jantlardan bahsetmek istiyorum. E, bunu soran çok oluyor çünkü. İki araç da Exclusive olduğu için e, jant ebatları makyajda aynı kalmamış. Bir inç büyümüş. Makyajsız kasamızda on yedi inçlik e, Exclusive jantlarımız varken e, on sekiz inçlik çok kollu standart olarak bu jant sunuluyor. Standart olarak çok kollu jantlar gelmiş. E, aralarda bir inç oynuyor. E, bu bir inç konfor kaybına sebep olur mu diye sorular da geliyor. Benim de aklıma gelebiliyor öyle şeyler. Çünkü bir inç bile gerçekten lastik yanağını e, daralttığı için, küçülttüğü için e, konfordan ödün vermek e, gerekebilir diye düşünülüyor. Fakat makyajda e, lastiği jantının içini büyütürken amortisör sistemini de, süspansiyon sistemini de tabii ki geliştirdiler. E, o yüzden eski ve yeni arasında sürüş konforu olarak da bir tık daha yumuşama var. E, Exclusive zaten çok rahat, çok konforlu bir arabaydı biliyorsunuz. C serisinde de A M G ile arasında ne fark var diye sorulduğu zaman donanım farkı yok, sadece konfor farkı var diye biliniyordu. E, bu E'de de aynı şekilde devam ediyordu. Fakat E'lerde gerçekten süspansiyon sistemini makyajda bir daha elden geçirmişler. Bir tık daha kaliteli olmuş, bir tık daha iyi olmuş. E, o yüzden jant ebatını büyütmekte bir sakınca görmemişler. Jant ebatı büyümüş. Videoyu burada bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.